Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte silah oyunu oynuyoruz. Buradan bir map seçelim ve başlayalım. Bu oyun yani gerçek gibi. Arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz online bir şekilde. Pardon lan. Ben izleyici olmayacağım. Şimdi buradan Deagle alalım. Şimdi arkadan da gidiş yeri var. Hemen ben şuraya pusacağım. Şöyle Deagle'ımıza da bakabiliriz. Şimdi buradan gelecekler. Bir iki kişi falan. Bir kişi geldi ama. Evet, sık sık sık. Sıktık. Canımız çok az. 25. Şöyle yapalım. Adam gelirse yavaşlatıcıyı kullanacağım. Evet. Akıl oyunu diyeyim. Yani. Burada şaşırtmalar var. Tuzaklar da kurabiliyor. Bazı şeylerde, yeni gelen güncellemede. Şimdi şöyle bir duralım. Evet, sağ taraftan bir adam geldiğine göre hepsi aşağıda. Tamam, burada adam yok. Hiç yok hem de. Hepsi şurada. Hemen bak göstereceğim size. Şuradalar. Hepsi orada. Onu buraya da gelmişler. Tamam, bir saniye yavaşlatıcı. Deagle kafa vuruşu. Hadi. Deagle. Hadi bir tane. Evet be. Hem şurada var hem şurada. Anam bir dur da. 25 canlı oynuyorum ya. Bu ne? Duvar arkası da vurabilirim. Şu şekilde. Köşesinden ama vurabilirsiniz duvar arkası yani. Evet. Şimdi dönelim gidelim. Arka tarafta. Bakın hepsi burada. Evet. Kaç kişisiniz? Lan aşağıya atladı. Evet, hepsi buraya atlamış. Oh. Kaç bunlar? Tamam. Yavaşlatıcı. Oha, noskop headshot yedi lan. Yalnız çok iyi vurdum. Kafa yemiyor. Evet. Kör oldum herhalde. Hadi son adam herhalde bu. Hadi buna noskop. Adam tabanca dalıyor. Tamam. Evet. Kolaydı ya. Şimdi o oyundan şöyle bir şey. Nasıl şey yapabilirsiniz? Kendinize skin. Yani nasıl bir Boya yapabilirsiniz. Desen yapabilirsiniz. Şimdi o markete tıklıyoruz. Buraya gelip buradan istediğinizi seçiyorsunuz ve bir reklam izle ve bir görünüm elde et. Onu bekliyorsunuz, bir reklam çıkıyor. Reklam bittikten sonra zaten sizin oluyor. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça